Size öyle bir şey bırakıyorum ki ona sarıldıktan sonra asla sapıtmazsınız. O Allah'ın kitabıdır. Kur'an-ı Kerim. Yüce Allah'ın Peygamberimiz aracılığıyla insanlara seslendiği son vahyi, son kitabı. Allah onu bizzat indirdiğini ve kıyamete kadar da bizzat koruyacağını açıkça ifade buyurur. Kur'an, diğer kitaplardan farklı olarak bir bölgeye ya da bir kavme değil, bütün insanlığa gönderilmiştir. Günümüze dek asla değiştirilmemiştir. Kur'an, İslam dininin temel kaynağıdır. Bir kişinin Müslüman olabilmesi için Kur'an-ı Kerim'e iman etmesi şarttır. Rabbimizden bizlere bir öğüttür Kur'an.
Allah لا إله إلا هو.
Sözlerin en güzeli, Peygamberimizin en büyük mucizesi ve bizlere mirasıdır. Bizler için dünya ve ahiret mutluluğu Kur'an'da saklıdır. Her Müslüman Kur'an-ı Kerim'i okumalı ve okutmalı, öğrenmeli ve öğretmelidir. Ancak Kur'an sadece okunması için değil, aynı zamanda üzerine düşünmemiz, onu anlamaya çalışmamız, ayetlerine uygun bir hayat sürmemiz için gönderilmiştir. Kur'an'ın mesajlarını en iyi anlayan, anlatan ve hayatına aktaran şüphesiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Kur'an-ı Kerim'in aydınlattığı yolda bize düşen de kendimize onun yaşantısını model almaktır. Kur'an kalplerimize şifadır.